Tam da evlilik mevsiminin başında Ankara'da gelinlik denemek artık ücretli efendim. Ankara Terziler ve Konfeksiyoncular Esnaf Odası'nın aldığı bu kararın başta İstanbul, diğer illere de yayılabileceği belirtiliyor. 500 ile 1000 lira arasında istenen deneme parasının gerekçesi ise gelinliklerin her giyişlerinde eskiyip hasar görmesi.
Bir gelinlik hani ucuz bir şey değil. Yani en asgarisi bile 20 bin lira yani. Düğmesini koparıyor, yırtıyor.
İşte hem bu yüzden hem de keyfe keder giyildiği için bundan böyle gelinlik denemek ücretli olacak.
Saçma olur mu? Biz 50 tane denedik en azından. Yani o zaman kimse denemez.
Yaz geldi, düğün ve nikah sezonu da açıldı. Tabii gelinlik deneyenlerin sayısı da arttı. Ankara Terziler ve Konfeksiyoncular Esnaf Odası bu konuda yeni bir karar aldı. Artık gelinlik denemenin bir bedeli olacak. Fiyat 500 lira ile 1000 lira arasında değişecek.
Çok deforme oluyormuş gelinlikler. Giy çıkar giy çıkar.
Onları deforme olanları daha uyguna veriyorlar zaten.
Deneme ücreti eğer gelinlik satılırsa gelinliğin fiyatından düşecek.
Pazardan ürün alırmış gibi geliyor, tak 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 bakıyor, giyeyim diyor, 3-4 tane giyiyor, çıkarıyor, atıp gidiyor. Yani bir hani şey gibi, konfeksiyon mağazası gibi. Ama gelinlik öyle bir şey değil. Gelinliklerin malzemesi çok kaliteli, çok narin, bilinçli gelsinler. Böyle hani keyfe keder olmasın.
Ankara'da alınan karara diğer esnaf odaları da katıldı. Önümüzdeki günlerde İstanbul ve İzmir'de de gelinlik denemek ücretli olacak.
Gelinlere de bu faydalı. Herkesin giydiği bir şeyi bir genç kız giyer mi? Giymez. Yani ben hani bunu önermem. Çünkü 10 kişi gelip giyse zaten o yıpranmış oluyor.
Bence gerek yoktu. <laughs> Yani insanlar normal elbise alırken de deneyebiliyorlar. Gelinlikler de öyle olmalı.
Uygulama henüz her yerde geçerli olmasa da bazı mağazalar ve moda evleri gelinlik denetmek için ücret istiyor.
Burada çok giymişler, ücret ödemişler. İşte ilk gelinlikte 500 TL almışlar, ikinci de 1000 almışlar, üçüncü de 1500.
Bence mantıklı. Niye? Çünkü herkes gir çıkar giy çıkar yapıyor. Ben olsam ben de paralı yaptırırdım.
Vitrinden bakmak da ücretli olabilir yakında. Diyelim ki şu mağazaya girip gelinlik bakma fikrim var. Denedim, beğendim, alacağım. Satın alacağım yani. Müşteri de kaçırmış olurlar. Böyle bir şey olur mu?